Kaç tane vardı?
3.
3 al. 4 verdim, alayım şunu. Tamam.
Bekle az bir. Canım.
La şurada şey var, oraya gidelim.
Dur lan. Canım. Az.
Dos.
Yemek yiyeceğim. <laughs> Kılıç istiyorum.
Kılıcımı istiyor.
Taş kazmam da vardı benim.
La verdim ya sana.
Taş kazma.
Ha verdim. Taş kazma mı?
Yo vermedim.
Canı az mı çok mu?
Çoktu. Çünkü ben onu da demir kırdım sadece. Koşamıyorum ki oğlum. Bir şeyim az. Açlığım var.
Şarjım 15. Kokuyu da. Ha buraya ev yapak ya hadi.
Yap.
Tamam gel.
Benim bir sürü odunum vardı, 64'lük falan.
Tamam.
54'lük.
Bende odun yok. Ha, şu var sadece.
Yani ondan. Bir de 54'lük vardı. Lan. Hı. Diğer ikisi nerede odunlarımın? Hı hı hı.
Ha burası ev olsun. Burası iyi.
Ben bir dakika bana ne? Neyse.
Topraktan yapı gibi.
Niye topraktan olur? Sen fakir misin?
Kapı yap bir tane.
Yaptım da.
Koy kapıyı.
Nereye?
Kapıya. Bir tane daha koy kapı. Tamam.
Arkaya da kapı yapayım.
<clears throat> Bu ağaçların arasında evimiz hem güzel oldu. Güvenli oldu.
Bir de koyun öldürüp yatak bulsak.
Evet. Ha bu şeyleri kır. Yok daha onunla kırma onları.
Dım.
Güzel. Çok tatlı olmadı mı la ev? Dur crafting table'ları koyayım.
Var, ben koydum. Bıraktım. Bak ağaca tırmanıyorum.
Odun lazım bana, odun kır.
Bak evin çatısına bak.
Düşeceğim öleceğim, beni şey yaptırtma.
Ben sana yapayım. Oha gece oluyor.
Gel eve gel.
Geliyorum.
La arka kapı mı yaptı?
Ya.
Güzel güzel. Ha buraya şey yapar.
Kapat kapıyı.
Bahçe bahçe.
Güle güle.
Oğlum bak öleceğim, şey yapar. Şey olur, ölürsem daha doğamam.
Oğlum sen de ne var? Zaten canım daha iki kalbim var.
Bir kalbim var.
İki kalbim var. Koy dışarıya. Heh, şöyle.
Al dur bakayım, şu kapıya da koyak. Ha burası da bahçe olsun. Çok çok güzel oldu evimiz burada.
Sende kaç tane mantar var?
Aşırı mantar güveci yapabiliyoruz. Ama odun versene bazı bir. Dur. Dur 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 ben yapayım.
Al. Al dur. Al şunları. Kaydı benim canım çok az. <laughs> Bir kalbim var. Bir vurayım mı lan? Vurayım mı?
Ha, burada ana ana ana.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Şimdi ne yapacaktık biz? Mantar güveci.
Bak elimde kılıç var. Bir dokundurttum mesela. <laughs> 3 tane niye yaptın? Bir tanesini ver o zaman. Çünkü bir tanesi benim. Evet. Alayım da yer çekimi kurallarına uygunsuz olsun.
<laughs>
<laughs>
15 tane.
Ver 5 tanesini bana.
Chest koy, chest.
Ya da 3 tanesini bana ver.
Chest koy. Tamam. Oo.
3 tane versen yeter.
Bu yemek sandığı olsun.
Bir tane daha yiyeyim. Ve doydum.
Bu yemek sandığı olsun.
Oh. Bir tane daha.
Hadi bir tane doydum.
Kapıyı açıp kapat. O etrafta bir şey yok.
Hava çıksak mı?
Dur canımız dolsun.
Ev çok güzel oldu ama şaka maka.
<laughs> Daracık ama.
Ama çok iyi olmadı mı? Altına şey maden evi yaparız.
Şey yapalım mı? Üste kırıp yapalım mı? Çatı olsun.
Hayır. Onu yaparız.
Gözetleme kulesi.
Şey koyarız. Çit koyarız.
Gözetleme kulesi.
Ben olta yapıyorum. Bir şeyler tutarız. Yemek. Habı ocak craftinglerin altına şey koy. Ocak koy.
Ocak mı koydum? Aynen ya, çıkalım.
Şey tutak, balık tutacağım ben az.
Arkamızdan creeper gelmesi yok mu?
Sen creeper gözle.
Dur ben ağacın üstüne çıkayım.
Creeper'ı gözle. İki tane balık tutup ondan sonra çıkarız. Gideriz bir daha eve. Ama buradan sonra ölürsek artık söverim. Hadi ya. Çok yavaş tutuluyor, bu ne? Balık isterim. Büyük de bir tutarım bana. Büyük balık. Arkadaşlar birazdan videonun sonuna geleceğiz. Bence çok sardı bu. Diğerleri beni sarmadı da bu beni sardı.
Ağacın üstündeyim.
Creeper'ı gözle. Bir şey var mı?
Şu anda yok.
Zombi mombi.
Yok şu anda.
Tamam.
Hatta evin üstüne çıkayım. Buradan daha iyi.
Öldü mü la?
Yok, yarım kalbim gitti. Etraf mis.
La bir şey çıkmıyor ki, bu ne? Bir tane daha balık tutak da içeri girek. Chest'e koyaruk. La balık çok. Ha gel gel içeri içeri. Önce maviyi ıslat.
Kapılar ters olmuşlar. Şunu gözle.
Kır o zaman tekrar yap. Çok iğrenç görünür.
Dur lan, bunu niye kırıyorum? Heh.
Az daha odun versene. Çit yapacağım.
Şunu gözle.
Bu balık benim mi?
Sagol.
Evet, bu balık benim.
Kırmızı balık da var.
Kırmızı balık geldi. Osura osura.
<laughs> Ya sapık ya. Allah. O sıra o sıra ne?
Daha pişmiyor mu balık?
Ne?
Balık pişmiyor mu da?
Dur pişiriyorum, o da benim olacak.
Ben de demiri sokuyorum. Öyle bir şey. Amına koydum sandım ben.
La burası çok sıkışık oldu la. İki tane demir versene. Üç tane mi, iki tane mi?
Sende yok mu oğlum demir?
Ha? Ha, 33 tane var. Tamam, ha bu benim. Demirlerimizin hepsini koyak.
13 tane demir var.
Tamam.
Ama paylaşacağız bunları. 13 tanesi benim.
Az bana ben direkt iki tane alacağım. Makas yapacağım.
Aynen.
Şeyleri keseceğim.
Yün.
Ağaçla hem yün keseceğim hem de ağaçların şeylerini, yapraklarını keseceğim.
Ben de yap.
Dur bir dakika. Bayağı var da demir.
Kaç tane pişmiş var? Yaptın mı?
Hı hı, yaptım.
Ben bunu alayım. Bir tane daha alayım. Ben de yapayım. Ben de koyun alayım. Sen de o şeyleri yap işte. Bilmem ne bir şey yapacakmışsın ya. Scissors.
Burası tam gözleme yeri oldu ha.
Lan gece miydi lan? Lan geceymiş, ben sabah sanıyorum.
Sabah mı?
Scissors.
Şimdi Creeper çıkarsa diye çok stresliyim ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Like ve abone olmayı yapmayı unutmayın. Bay bay.
<laughs>
La eve gir.
Niye?
Şarjım az. Çabuk kapat kapıyı.